Sevgili Invest Barter dostları, bugünkü pazar söyleşimiz Kayseri'nin en iyilerinden Evreka Psikoloji Kurucusu Sayın Ahmed Yasin ULUDAĞ Bey ile olacak. Kendisiyle sektörünü konuşacağız, Invest Barter'ı konuşacağız, piyasanın şu andaki konjonktürünü konuşacağız, toplum psikolojisini konuşacağız ve sosyal sorumluluk projelerimizi konuşacağız. İnşallah keyifli bir sohbet olacağını umuyoruz. Bu vesileyle sözü ben Ahmet Bey'e veriyorum. Buyurun Ahmet Bey.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun. Sağ olun.
Sizinle burada şu anda böyle konuşabilmek keyifli. Invest Barter kulübüyle buluşabilmek keyifli. Birlikte yeni projeler planlayabilmek, yeni projeler üretecek olmak keyifli. Kurduğunuz sistem değerli. İnsanları bir araya getirmeniz bizim için gerçekten keyifli ve değerli. Çünkü temelde en büyük hedefimiz bizim insanlara ulaşabilmek, insanlarla iletişim kurabilmek, insanlara hizmet verebilmek. Hizmet sektöründeyiz. Evreka Psikoloji merkezleri olarak şu anda birden fazla şehirde hizmet veren bir merkeziz. Size tabii daha önce de bunları çok bahsettik ama üyelerimize de bahsedelim, onlar da bilsinler.
Tabii.
Merkezimiz şu anda birden fazla birimde birçok alanda hizmet vermekte. Temelde psikoterapi, psikolojik danışmanlık hizmetleri, özel eğitim hizmetleri, bebek, çocuk, ergen, yetişkin terapileri, çift terapileri, aile terapileri, çocuk değerlendirme testleri, kurumsal danışmanlık hizmetleri gibi aslında çocuğa, yetişkine ve hatta insana dair var olan bütün ihtiyaçlar hususunda noktasında hizmet vermekte. Hüseyin Bey.
Peki Ahmet Bey, siz böyle bir çırpıda söylediniz ama bunun yarısını anladım, yarısını anlamadım.
Peki.
<laughs> Şöyle yapalım mı?
Buyurun. Buyurun.
Yani gerçekten Evreka'nın ne kadar kaliteli bir iş yaptığını biz biliyoruz.
Ya, sağ olun.
Zaten tüm üyelerimizde bir farkındalık arıyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sizin de en belirgin farkındalığınız gerçekten işinizi çok iyi yapmanız. Bu yaptığınız işleri böyle sanki bir başlık altına bir açıklama, başlık açıklama gibi yaparsanız üyelerimiz sizden ne tür hizmetler alacağını biz tam anlasın.
Olur.
Yani yüzeysel anlamda belki sizin söylediklerinizi anlamayabilirler. Daha net olalım diye.
Olur tabii ki.
Buyurun, bunlardan bahsedelim.
Zevkle. Yani şöyle birkaç başlık altında daha açıklayıcı bir şekilde anlatabilirim tabii ki. Hem sizler için hem üyelerimiz için.
Tabii ki.
Temel düzeyde psikolojik danışmanlık hizmetlerinde psikoterapi biriminde bireyler kendileri için, aile içi yaşadıkları problemler için, eşleriyle yaşadıkları problemler için, çocuklarıyla ilgili çözüm bulamadıkları sorunlar için merkezimizdeki uzman arkadaşlarımıza, uzman psikologlara, uzman pedagoglara başvurabilirler, randevu alabilirler, hizmet alabilirler. Daha sonrasında çocuklarının okul hayatlarında yaşadıkları, öğrenme süreçlerinde yaşadıkları, öğrenme güçlükleri, odaklanma problemleri, dikkat eksiklikleri, zeka testleri, dikkat testleri, gelişimsel yetersizlikler, dil ve konuşma güçlükleri ve hatta üstün zekayı da bunun içine dahil edebiliriz. Evet, bunların hepsinin test yapılması, değerlendirilmesi, incelenmesi, programlamalarının yapılması, rehberlik hizmeti almalarıyla ilgili konularda hizmet alabilirler. Daha farklı anlamda beslenme ve diyet birimimiz var. Hem yine aynı şekilde çocuklara, yetişkinlere, aslında herkese hizmet veren bir beslenme ve diyet birimimiz var. Diyet hizmetleri, diyet danışmanlık hizmetleri alabilirler. Kurumsal danışmanlık süreçlerimiz var Hüseyin Bey. Okullara veriyoruz bu kurumsal danışmanlık süreçlerini. Bazı özel kliniklere, bazı özel psikoloji merkezlerine, bazı terapi merkezlerine danışmanlık veriyoruz ve şimdi yeni projemizde onu ilerleyen süreçte sizinle konuşuruz. Bazı vakıflara ve derneklere kurumsal danışmanlık hizmeti vermeye başladık. Yani temel düzeyde bir çocuğun doğduğu andan itibaren gelişiminden öğrenmesine, öğrenme süreçlerinden okul süreçlerine, okul süreçlerindeki basamaklara, rehberliklere, danışmanlıklara, testlere, dikkate, zekaya dair bütün alanlarda merkezimizden hizmet alabilirler.
Peki hangi yaş grubu?
Yaş fark etmiyor. Şöyle, her yaşa uygun hangi uzmanımız çalışma veriyorsa o çalışır.
Yani minimum yaş kaçtan başlıyor?
Birim yani doğduğu andan itibaren çocuklara biz gelişimsel testleri, gelişimsel taramaları yapabilmekte yetkiliyiz. Burada şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Yani önemli olan şu, bir kurumun yeterli kapasitede ve yeterli standartta biriminin olması ve uzmanın olması. Çünkü herkesin bir alanda uzmanlığı olur değil mi? Yani bizlerin de öyle. Her arkadaşımızın ihtisas yaptığı, uzmanlaştığı, kendini daha ileri boyuta götürdüğü alanlar oluyor. Bebekte, çocukta, ergende bir başka arkadaşımız, yetişkinde bir başka uzmanımız. Dikkat testlerinde, zeka testlerinde ki bizim en iyi olduğumuz alanlar çocuk testleri, çocuk değerlendirme testleridir. Özellikle psikoloji, psikolojik danışma, psikoterapi, çocuk değerlendirme testleri bu kitlerde çok çok iddialıyız, iddialı bir kuruluşuz. Yani Türkiye'de adımızdan söz ettirecek çalışmalar, eğitimler, konferanslar, seminerler hem ebeveynlere, ailelerimize, danışanlarımıza hem sahada çalışan diğer uzmanlara yaptık, gerçekleştirdik. Zaten en büyük motivasyon kaynağımız da bu. Sloganımız da böyle zaten. Daha iyiye, en ileriye şeklinde. O yüzden bu anlamda kim hangi konuda başvurursa başvursun Hüseyin Bey uzman değerlendirir. Hangi birim uygunsa ona yönlendirir. Oradan hizmetini en nitelikli şekilde alır.
İnşallah. Ahmet Bey, Invest Barter'la nasıl tanıştınız?
Invest Barter'la güzel bir tanışmamız oldu. Biz sağ olsun çok kıymet verdiğimiz, değer verdiğimiz bir firma aracılığıyla tanıştık. Onlar referans olmuşlar. Önce tabii tanıştığınız zaman ister istemez tanımadığınız için her ne kadar referans olsa da zihninizde soru işaretleriyle olaya yaklaşıyorsunuz. Bizim işimiz insanla iletişim, insanlarla konuşmak, insanları anlamaya çalışmak, esneyebilmek. Bu anlamda zaten arkadaşların yaklaşımı çok çok güzeldi, çok çok hoştu. İlk baş anlattıklarında da bizim zihnimizde bir şeyler tabii ki tahayyül oldu. Fakat zamanla birkaç ticarette, birkaç birliktelikte ve projeyle Bizim zihnimize her şey çok daha sağlıklı bir şekilde oturmuş oldu. Üye olma sürecimiz güzel ve hızlı bir süreçti aslında. Fikir çok güzel, mantık çok güzel. Bunlar benim tabii şahsi düşüncelerim. Aynı zamanda firmamın hizmet verdiğim alanların da daha fazla insana ulaşabileceğini bilmek bizi mutlu ediyor. Sizlerle tanışmak bizim için keyif verici. Öte yandan Invest Barter kulübünün içerisinde birçok firma, birçok firmanın yetkilisi, birçok kurumun sahibi bulunmakta. Bu insanlarla hemhal olabilmek, bu insanlarla tanışabilmek aynı şekilde bizim için kıymetli. Çünkü dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Aslında siz burada böyle bir misyon edinmiş oluyorsunuz temel düzeyde. Yani insan insana kavuştuğu zaman da biz inanıyoruz ve biliyoruz ki güzellikler ortaya çıkar, yeni fikirler ortaya çıkar, yeni değerler, yeni düşünceler ortaya çıkar. Şartlar içerisinde ya da misyonunuz ve vizyonunuz içerisinde de bizim kurumumuzla ortak paydadaki ilk buluşma noktası bizler için şu oldu. Daha nitelikli, işini önemseyen, firmasını önemseyen, sahayı önemseyen insanları, kurumları, firmaları tercih ediyor olmanız bizim için bir rahatlatıcı unsurdu. Bu anlamda belki sizlere ve diğer arkadaşlara teşekkür etmek gerekir. Çünkü biz bunu önemsiyoruz. Çünkü kendimize, işimize güveniyoruz. Onun akabinde ikinci başlıkta tabii ki Invest Barter'ın sunduğu imkan ve imkanlar. Invest Barter'ın ortaya koyduğu fikir belki yüzyılların birikimidir diye düşünüyorum aslında. İnsanların belki zihninde her zaman olan bir fikirdir. Belki geçmiş dönemlerde farklı şekillerde yapılmış fikirdir ama fikirlerde her zaman birilerinin öncülüğünde harekete geçer, hayat bulur. Siz bunu gerçekleştirmişsiniz şehrimiz için.
Evet.
Bu da bizim için mutluluk verici. Üçüncü ve son başlık, hani tanışma süreçleri ve birlikte bir şeyler yapmaya başladığımız süreç. Uyumlanabilmeniz bizim için çok sağlıklı. Kesinlikle ilgilisiniz. Bu anlamda taahhüt verip arkasında duruyorsunuz. Bu bizim için çok kıymetli. Ve süreç içerisinde birlikte hem çocuklarımız için, hem şehrimiz için, hem danışanlarımız için, hem ülkemiz için projeler üretebilmek, bunu da birlikte yapabilmek, bununla ilgili düşünceler oluşturabilmek bize tabii ki mutluluk veriyor.
Bizi çok iyi anlattı. <laughs> Bunu söyleyebiliriz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben de birkaç cümleyle bunu tamamlamak istiyorum. Şimdi evet, Invest Barter'ı kurma sebebimiz her şeyden önce ticareti rahatlatmak. Çünkü paranın bir maliyeti var. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Şimdi bir tarafta cebinizde Invest Barter'da edindiğiniz bir geliriniz var. Diğer tarafta da kredi kartı ya da nakit var. Sonuçta bu kredi kartı ya da nakit cebinizde olsa da olmasa da bir maliyeti var. Sonuçta bu maliyet de size bir şekilde hem stres yapıyor hem de her halükarda erişimde de zorluk oluşturuyor. Ama Invest Barter'da ürettiğiniz neyse bunun karşılığını eş zamanlı alabiliyorsunuz. Bir de garantör bir yapı var. Yani çekli, senetli bir işlem olmadığı için ödemenizi eş zamanlı alıp aldıktan sonra da eş zamanlı ihtiyacınızı görecek bir yapıyı kurmaya çalıştık.
Evet.
Tabii her sistemde olduğu gibi Invest Barter'ın da bazı kırmızı çizgileri var. Bundan da bahsetmem gerekiyor. Çünkü sistemleri ayakta tutan ana unsur kaideler ve prensiplerdir.
Evet, tabii. Kesinlikle.
Dolayısıyla biz de ilk baştan beri koyduğumuz bir kısım prensipler var. Biz kimseyi bu yapıya zorla almayız. Bir, arzu ettiğimiz firmalar var tabii. Arzu ettiğimiz sektörler var. Fakat o sektördeki oyuncunun dürüstlüğü, nitelikli olması, sözlerinin arkasında durabilmesi.
Sadık kalabilmesi, değil mi?
Evet, biz bunu çok fazla önemsiyoruz. Yapı içerisinde eğer üyeler birbirlerini kandırmaya başlarlarsa biz bu yapıyı büyütemeyiz, mümkün değil. Öyle olunca da tabii biz çok yakın bir takiple üyeleri eş zamanlı gözlüyoruz.
Evet.
Bu süre içerisinde de açık konuşmak gerekirse sehven yapılmış hatalar hariç bizzat yapılmış hataları olduğunda üyeleri kesinlikle koruma adına bu hatayı yapanı da içimizde bulundurmuyoruz. Ve bunu kesinlikle her söyleşimde dile getiriyorum.
Evet, tabii ki.
Eyvallahımız yok. Şunu her zaman söylüyorum. Bu yapıda kaybettiğim diyen kim varsa iki katını ödemeye hazır.
Evet, problem olan olursa, problem yaşanan olursa biz de devreye girebiliriz. Yani ikna edebiliriz, konuşabiliriz. Bizim işimiz konuşmak.
<laughs> Bazı şeyler konuşmak
Yani burada belki şey derler ya Hüseyin Bey, yani insan tanımadığının, insan bilmediğinin daha ön yargılısıdır, değil mi?
cahil.
Yani ona ön yargılı olabilir. Hani burada sizin tabii ki yaklaşımınız güzel. Yani dediğiniz de çok doğru. Hangi işi yaparsanız yapın, hangi ekibi kurarsanız kurun, hangi kulübü kurarsanız kurun, nasıl bir yapılaşmaya, nasıl bir yapılanmaya giderseniz gidin, kurallarınız ve prensipleriniz olmalı.
Kesin.
Kuralların ve prensiplerin olmadığı yerde bir yönetimden, bir değerden bahsedemeyiz.
Yani bir de gelişmiş toplumları biz genelde öven bir toplumuz değil mi? Yani işte Almanya şöyle, Amerika şöyle, İngiltere böyle falan diyoruz ama hiç şunu söylemiyorum.
Tabii ki.
Bu adamlar niye Almanya, niye İngiltere, niye Amerika olmuş?
Evet.
Kurallarla, çizgileri net.
Tabii ki net olmalı.
Bizde net olmadığı için her türlü kanun, her türlü yapı her taraftan parçalanmış. Dolayısıyla biz bu yapıyı kurduğumuzdan beri en fazla hassasiyet gösterdiğimiz şey dürüst olmamız, dürüst insanlarla yola ilerlememiz.
Evet.
Sürprizle karşılaşmayacak. İnsanlar buradan gelip de Ahmet Bey'den hizmet aldıkları zaman bir şüphe olmayacak. Gerek rakamsal anlamda,
Yani en büyük temennimiz bu bizim.
gerekse aldığı hizmette. Yani Invest Barter üyesi hatta bir tık daha üstü olmalı. Neden?
Kesinlikle.
Çünkü özel bir kulübün üyesiyiz hepimiz.
Kesinlikle. Yani biz bu anlamda güzel bir noktaya değindiniz. Güzel bir konu bu. Bizim için de önemli bir konu. Herhangi bir firmayla, yani bizim birçok firmayla özel anlaşmalarımız var. Kurumsal anlaşmalarımız var. İşbirliği protokollerimiz var. Tabii ki Invest Barter da artık bunlardan bir tanesi. Invest Barter Kulübü de bunlardan bir tanesi. Biz kulübümüzden gelen üyelerimize bu anlamda artı bir tabii ki de görürüz. Her anlamda, birçok anlamda görürüz. Bu desteği de veririz. Yardımcı da oluruz. Her danışana, her verdiğimiz hizmet alanına kıymet vermeliyiz. Bu zaten su götürmez, tartışmasız bir realite. Ama Invest Barter Kulübü'nden sizin aracılığınızla bizlere de danışanlarımız geldiğinde, insanlar kendileriyle ilgili, çocuklarıyla ilgili belirli konularda başvurduklarında biz birimlerimize, pedagoglarımıza, psikologlarımıza, terapistlerimize, çocuk gelişim uzmanlarımıza, dil terapistlerimize yönlendirme yaptığımızda mutlu oluyoruz. Çünkü netice itibariyle aslında bir kaynaşma olmuş oluyor ve şu da kıymetli. Sizden, yani bizim üyelerimizden gelenler oldu. Mesela şunu duymak da bizi tabii mutlu ediyor. Biz gerçekten gelirken belli soru işaretleriyle, belli tedirginliklerle geldik fakat çok çok memnun olduk. Burada sizin şu motivasyonunuz çok benim hoşuma gidiyor. Yani zaten rüştünü ispatlamış, belli kapasiteye ulaşmış, belli niteliğe ulaşmış, belki kurumsallaşmayı ve şubeleşmeyi en azından bizim alanımız için konuşuyorum, başarmış firmalarla birlikte olmanız zaten otomatik olarak bana göre gelen insanlara bir güven, bir güvence verecektir.
Yani bunu tabii ki biz fazlasıyla önemsediğimizin ispatı şu, sisteme dahil ettiğimiz emin ol herkesi, her üyeyi birkaç elekten geçirmeden almıyoruz.
Tabii ne güzel.
Farkındalığı olması gerekiyor. Yani biz niye Evreka'yla çalışıyoruz? Şu anda piyasada bir sürü sizin yaptığınız işi yapmaya çalışan birileri var. Ama niye Evreka? Hatta biz çoğu zaman üyelik işlemi gerçekleşmeden önünde bir sohbet edecek bir zaman oluşturuyoruz. Bu bir kahve sohbeti olabiliyor, bir yemek sohbeti olabiliyor ki sizle de bunu yapmıştık.
Tabii ki. Evet.
Biz de sizi tartıyoruz. Yani bu kişiyi bir sisteme aldığımız zaman sistem üyeleri bundan ne fayda görür?
Tabii ki kesin. Evet, tanışmak, bir merhaba demek kıymetli.
Acaba sözünün arkasında durabilecek mi, hizmeti kaliteli yapacak mı? Çünkü aynı şey aslında bu yaptığımız şey sizin için yaptığınız bir şey.
Evet.
Çünkü siz de tüketicisiniz. Siz de gidip bu yapıdan bir şey alıyorsunuz ya da bir şey alacaksınız.
Tabii.
Olabildiğince biz buna hassasiyet gösteriyoruz. Tabii bu anlamda bizim hassasiyet göstermemiz de bir yere kadar üyelerimizin buna hassas olması daha önemli.
Kesinlikle çok kıymetli. Yani etkileşim zaten beraberinde kazanımları getirecektir. Yani burada tekrar altını çizmek istiyorum. Bizim hizmet verdiğimiz alanın güzelliğinden, farklılığından, biraz daha spesifik özelliğinden dolayı birlikte yani bu kazanımları aynı zamanda bizim için tabii ailelerimize, çocuklarımıza dönük kazanımlara dönüştürebilmek çok çok daha kıymetli. Ama bahsettiğiniz konuya ben de aynı şekilde katılıyorum.
Aynı zamanda yapısal olarak bu işlemi, bu işi geliştirmek konusu hepimize düşen bir sorumluluk.
Kesinlikle.
Siz mutluysanız, memnunsanız bu yapının çoğalması, büyümesi sizin hayatsal risklerinizi, açık konuşmak gerekirse ekonomik risklerinizi ya da benzeri sorunları gidermeniz anlamına geliyor. İyi bir network'ten yararlanıyor olmanız, bu gelen üyelerinizin, müşterilerinizin büyük kısmının garantili bir yapıdan gelmesi sizi mutlu eder.
Tabii ki.
Tahsilat sorunu olmayan, herhangi bir şekilde prestiji olan kişi ve kişilerle sizin ticari faaliyetinizi yürütmeniz size ciddi bir katma değer sağlar. Invest Barter'ın en önemli amaçlarından bir tanesi de bu zaten. Özel bir kulüp kurmak. A++ diyorum her zaman. 3 artılı bir yapı kurmak istiyoruz. Hep böyle seçme, kalite adına özverili olan, sözün arkasında durabilen, nitelikli, bu yapıyı büyütmeye çalışan bir kesim olsun istiyoruz. O yüzden buna olabildiğince de dikkat ettiğimiz için sayısal hızı da çok çabuk artırmıyor. Bugün 150'ye yakın olmuş üyemiz.
Ne güzel.
150 olan üyeyi biz bugün belki 1500 yapabilirdik. Yani şuradan evime giderek kadar 20 tane adam ben dahil ederim eğer derdim sadece üye yapmak olsaydı. Ama bu böyle değil. Biz Ahmet Bey istiyoruz. Biz Ahmet Bey istiyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Niye?
Evet.
Çünkü Ahmet Bey yaptığı iş ve hizmetlerle bu yapıya katma değer sağlayacaktır. Gelen üyeyi mutlu edecektir. Sözün arasında duracaktır ve akdiyle birlikte davranış sergileyecektir. Biz bundan dolayı istiyoruz. O nedenle bu yapıyı büyütmek hepimizin elinde. Siz de etrafınızda, kişisel network'ünüzde Tedarik zincirinizde ya da alışveriş yaptığınız ya da dostane ilişkilerde olduğunuz insanları bu yapıya dahil etmek gibi bir ısrarımız olmalı. Bizim bu anlamda danışmanlarımız onlarla görüşüp sistemi onları sistem adına dahil etmeli ki bu yapıyı kaliteli insanlarla çoğaltalım. Bu önemli bir detay olduğunu düşünüyorum.
Yani umarız bu şekilde ilerler, bu şekilde devam eder.
Yani elimizden geldiği kadar buna fazlasıyla hassasiyet emin olun gösteriyoruz.
Evet.
Dedim ya, bu yapıya giren herkes bile kazanıyor. Kaybeden kimse yok. Çünkü satmak istediğini alınıyor ve aldığınızda da eş zamanlı hizmet alıyorsunuz. Bu net.
Evet.
Yani kaybedecek bir yapı yok. Ben önceden ödeme yaptım da karşılığını alamadım ya da işte herhangi bir şekilde mağduriyetim var diye kişi gerçekten varsa biz mağduriyeti çözmeye her zaman hazırız. Çünkü bu anlamda garantörlük böyle bir şeydir. Sözde olmaz bu işler. Fiziki manada hareketle ve yaptığın faaliyetlerle olur. Biz bunun yeterince bilincindeyiz. İçimizde bazı çürük elmalar çıkabiliyor. Hiç yani bunları emin olun hiç durdurmuyoruz. Çünkü kasanın içinde bir elma oluyor. Bozuk bir elma emin olun hemen bir süre sonra diğer elmaları da bozabilir. Biz bunun hassasiyetiyle davranış sergilediğimizi söyleyebiliriz yani. Evreka Psikoloji olarak kaç yıldır hizmet veriyorsunuz Ahmet Bey?
Şu an aslında bizim alanda hizmet verdiğimiz alan şu anda 10 yılı geçmiş vaziyette.
10 yıl.
Aynen, ama Evreka Psikoloji marka adımız, marka patentimiz yaklaşık 2 yıldır hizmet vermekte. Yani biz Türkiye'de birçok yerde hizmet verdik Hüseyin Bey. Ankara'da, İstanbul'da, Diyarbakır'da, Konya'da, Kırklareli'nde, Türkiye'de birçok şehirde hizmetler verdik, çalışmalar yaptık, eğitimler, seminerler, konferanslar düzenledik. İleriye dönük bizim de tıpkı sizler gibi nitelikli, sakin, kendinden emin adımlarla ilerleme planlarımız, düşüncelerimiz var. Asıl hedefimiz de temel düzeyde, yani bunu sizinle de konuştuk. Zamanla daha çok çocuğa, daha çok aileye, daha çok bireye, daha çok yetişkine ulaşabilmek adına çeşitli STK projeleri düzenlemek. Bununla ilgili ilk adımımızı da biz 2021 yılının sonlarında attık. Şu anda merkezde bu anlamda daha donanımlı hale geldi. Hem çocuklar için, hem aileler için, hem ebeveynler için çeşitli STK projeleriyle ve çeşitli STK'lar ortaklığında sizler gibi değerli çeşitli firmalar da desteğiyle daha farklı projeler yapıp belki ilerleyen düzenlerde vakıflaşmayı planlıyoruz. Yani bizim kurumumuzun şu anda temel düzeydeki misyonu, vizyonu bu doğrultuda hareket ediyor.
Bizim sosyal sorumluluk projelerimiz var. Belki duymuşsunuzdur. Bu sosyal sorumluluk sadece insana dair değil, hayvana dair de yapıyoruz.
Evet, biraz bilgim var. <laughs> Ne kadar güzel.
Tabii kış geldi gerçekten bu manada
Doğru, doğru, kesinlikle.
ciddi manada hayvanlara yem vesaire gibi işlerimiz oluyor.
Ne güzel.
Hepimiz bu dünyada yaşıyoruz. Tabii önceliğimizde insanlar var. Biz sosyal sorumluluk adına Evreka Psikoloji'den ne tür destekler alabiliriz?
Ya burada şu an en son konuştuğumuz ve en net yapılandırdığımız, yani birçok destek alınabilir, birçok proje yapılabilir. Çünkü biz aslında yaptığımız iş niteliğiyle hayatın tam ortasındayız ve hayatın her yerindeyiz. Yani aslında biz her ailedeyiz, her evdeyiz, her babanın zihninde, her annenin yüreğindeyiz. Çünkü bizim işimiz İnsanlarla ve çocuklarla, çocuklar kıymetli, çocuklarımız değerli. Temel düzeyde en son yapılandırdığımız ve netlik kazandırdığımız projemiz Hüseyin Bey, çocuklara yönelik terapi hizmetleri, terapi destekleri, çocukların kendi içlerinde yaşadıkları problemleri daha rahat çözebilmeleri, daha sağlıklı duruma gelebilmeleri adına terapi desteğiyle ilgili proje gerçekleştirdik. Burada birkaç derneğin, birkaç vakfın da katılımıyla çocuklara ücretsiz terapi destekleri sağlamayı, bu hizmetleri pilotlamayı hem sadece Kayseri'de değil birkaç şehrimizde şu an planlıyoruz. Böyle bir proje yapılandırdık şu anda. İlerleyen düzeyde de bizim zihnimizde aslında şöyle düşünceler, şöyle projeler de var. İnsanlara bir merhaba dedirtebilmek adına insanların nitelikli terapi nasıl olur? Nitelikli bir çocuk nasıl değerlendirilir? Bir çocukta dikkat, bir çocukta öğrenme güçlüğü nasıl tespit edilir? Üstün zekalı bir çocuğa neler yapılmalıdır? Bugün bu konuda ve benzeri konularda ülkemizde, şehrimizde veya dünyada ne tarz çalışmalar yapılabiliyor? Bir annenin, bir babanın, yani anne babalıktan ziyade ebeveyn olarak buna merhaba diyebilmesi adına biz kulüp üyelerimize, sizlerin de onayıyla, desteğiyle ücretsiz, tamamen ücretsiz birkaç hizmetimizi tanımlamayı planlıyoruz şu anda.
Neler yani onlar şu anda?
Yani bunu geçenlerde arkadaşlarla yemekteyken onlara çok bahsedemedim. Biraz da o an biz aslında farklı bir projeyle ilgileniyorduk. Onu yapılandırıyorduk koordinatör arkadaşlar. Nedir mesela? Sizlerle beraber seçtiğimiz 10 tane firmamıza, o firmanın gerekirse varsa çalışanlarına, personellerine mesela dikkat testlerini ücretsiz tanımlamak, zeka testlerini ücretsiz tanımlamak, varsa çocuklarının gelişimsel taramalarını, varsa çocuklarının konuşma problemlerini, varsa çocuklarının gecikmiş konuşma problemlerini merkezimizde tam donanımlı, en nitelikli, en sağlıklı, en bilimsel referanslarla ücretsiz değerlendirip aileye raporlamalarını yapmak. Yani bunu biz sağladığımızda, bunu zaten hani sizlerin samimiyeti ve sizin de çabanızı görüyoruz. Sağladığımızda ben inanıyorum ki en azından kulüp üyeleri şu iki noktada bir kere hemfikir olacaklardır. Evet diyecekler, biz kaliteli, nitelikli bir hizmet aldık ve geri bildirim aldık ve bu hizmeti Invest Barter kulübü sayesinde almış olduk. Onlar vesile oldu, onlar sebep oldu. Bunun sonrasında tabii ki şuna da inanıyoruz. Yani bugün siz güzel bir yemek yediğinizde o yemeği arkadaşlarınıza tavsiye edersiniz. Bugün güzel bir insanla tanıştığınızda ona referans olursunuz, değil mi?
Evet.
Bugün güzel bir yerden iyi bir hizmet aldığınızda aynı sorunla bir başkası karşılaştığında biz daha öncesinde böyle bir hizmet almıştık. Ben tavsiye ederim, tanışın, değerlendirin diyeceksinizdir. Yani buna inanıyoruz, buna güveniyoruz. Çünkü verdiğimiz hizmete, işimize, arkadaşların uzmanlığına, niteliğine inanıyoruz. Bunun farkındayız. Bu anlamda özel düşüncelerimiz ve sürprizlerimiz olacak. Sizinle paylaşacağız. Biz kulüp üyelerimize toparlarsak nitelikli testleri, referansları, terapileri, dikkat değerlendirmelerini, gelişimsel değerlendirme ile ilgili süreçlerdeki desteğimizi tamamen belli bir kota koyarak tabii ki, çünkü bizim de bir yoğunluğumuz ve zamanımız var, hediye etmeyi planlıyoruz şu an.
Çok iyi.
Evet.
Yani ben de biraz bunun üzerine bir şeyler söyleyeyim.
<laughs> Buyurun.
Gerçekten çok keyifli bir sohbet oluyor. Bir de verimli de oluyor üyeler adına da.
Sağ olun, sağ olun.
Sonuç itibariyle bahsettiğin şeyler gerçekten çok insani her şeyden önce.
Kesinlikle.
Bunu önemsemek lazım.
Evet.
Sevgili Invest Barter dostları, Ahmet Bey'in çok değerli sürprizleri oldu. Bunu sizlerle de paylaşalım. Kendisi bizim tabii üyelerimiz içerisinden sınırlı sayıda seçeceğimiz firmalarımıza bilabedel olmak üzere bir kısım özel testleri yapabileceğini iletti.
Evet.
Tabii ben tek tek isimleri bilmiyorum ama
Evet, biz ayrıntıları sizinle paylaşırız. Siz gerekli duyuruyu yaparsınız. Burada hani belirli bir kota konarak, belirli hizmetler tanımlanarak sadece buradaki kulüp üyelerimize değil, yani kulüp üyelerine bir kazanım da olsun.
tabii.
Onlara da bu anlamda, çünkü çok ciddi ihtiyaç var Hüseyin Bey. Yani bugün neredeyse birçok çocuk, yani ben ailelere girmiyorum şu anda ama birçok çocuk gecikmiş konuşma problemi yaşıyor. Birçok çocuk dil ve konuşma problemi yaşıyor. Birçok çocuk dikkat problemi yaşıyor. Bazı çocuklarımız üstün zekalı, özel yetenekli, tanılamada eksiklikler var, rehberlikte ve yönlendirmede eksiklikler var. Bu anlamda biz kulüp üyelerimize ve kulüp üyelerimizin kendi firmalarında uygun görecekleri kişilere destek olabileceksek ne mutlu bize.
Çok iyi. Yani bunu tabii bu söyleşi aracılığıyla iletmiş olalım. Bunu da özellikle sizle ilk fırsatta bir yemekte bir araya gelip konuşalım.
Tabii ki biz sizi sıkıştıracağız zaten.
Tabii gerçekten isterim.
<laughs> Aynen, ben arkadaşlara söyleyeceğim, arayacaklar.
Bu çok keyifli, gerçekten doğru bir yaklaşım. Birçok üyemizin de benzer yaklaşımları olması bu ailenin birbirine olan bağlılığını artıracaktır. Yani her şeyden önce bunu önemsiyoruz.
Kesinlikle.
Bununla alakalı ben Invest Barter ailesi olarak teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Gerçekten çok güzel bir teklifti, çok güzel bir yaklaşımdı.
Rica ederiz. Sağ olun.
Birkaç söyleyeceklerimiz var. Bunları da tabii ben iletmek istiyorum bu söyleşi aracılığıyla. Şimdi son dönemdeki üyelerimize biz her zaman şunu söylüyoruz. Biz Invest Barter ailesine katacağımız kişinin öncelikle KOBİ statüsünde olması, yani vergiye tabi bir işletme olmasını istiyoruz. Bu önemli bir detay. Dolayısıyla vergiye tabi olunca da kişinin yapmış olduğu satışlardan kaynaklı bir fatura kesmesi mecburidir. Basiretli tüccar dediğimiz, basiretli tacir dediğimiz kişilerin bu hususu zaten biliyor olması gerekir. Yani kişinin ehliyetli bir kişi olarak bir iş yeri açıyorsa açmış olduğu işlerinde bir vergisel işlem olduğunu bilir. Dolayısıyla bu anlamda değerli üyelerimize bunu hatırlatıyorum. Yaptığınız ticaretlerden kaynaklı faturalarınızı kesin. Ve faturaları da ödeme sistemimiz olan Invest Barter App yapısından çıktısını alarak bunu ekleyerek faturaları muhasebecilerine paylaşarak bu işlemleri yürütün. Bu hususu bizim söylememize gerek yok. Zaten bu iş esnafın herhangi bir şekilde vergiye tabi olan kişinin bildiği bir husustur. Fatura almamakta, fatura vermemekte bu anlamda suç. Bunu özellikle söyleyelim de spontane bir gelişmeydi ama hatırlatmamız gerekiyor. Bir diğer husus ise sisteme dahil olan üyelerimizin sınırsız arzını biz istemiyoruz. Az önce çok güzel söylediniz. Sonuçta siz tüm ticari faaliyetinizi Invest Barter üzerinden yapmadığınız için kendi özel müşterileriniz, kendi özel ticari alanınız var ve dolayısıyla belli bir alanı bizimle değerlendiriyorsunuz. Buna herkesin kota koymasını ve kotayı da bizimle paylaşarak koymasını istiyoruz. Bununla alakalı da inşallah önümüzdeki haftadan itibaren danışmanlarımız tüm üyelerimizi tek tek arayarak kota hususunu netleştirecek. Aylık düzenli şekilde kota olacak. O kişi kotanın üzerine satmak isterse satabilir ama kotaya kadar bir mağduriyet oluşmaması adına ticaretlerini alırken de satırken de yapacaklar. Yani bir sürprize karşılaşmayacak. Biz bunu zaten şeffaf bir şekilde gerek gruptan gerekse özel web sayfamızdan yayınlayacağız. Nerede indirim var, nerede kota, nerede bunları tek tek görecekler. En kötü şartlarla kişi danışmanını arayarak bundan bilgi alabilir. Bir sürprizle karşılaşmama adına. Çünkü herkesin tüm ticaretini bizden yapmasını istemiyoruz.
Evet.
Sınırsız bir arz da istemiyoruz. Özellikle bunu da söylemiş olalım. Bu da bir parantezdi. <laughs> Ahmet Bey çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun. Aynı şekilde benim için de öyle.
Biz çok keyif aldık, mutlu olduk.
Teşekkür ederiz. Aynı şekilde.
Bizim bir ritüelimiz var. Bu ritüeli burada yerine getirelim. Söyleşi yaptığımız firmalardan Invest Barter üzerinden özel indirim alıyoruz. Sizin indirim oranınız ne olacak?
Peki o zaman şöyle yapalım. Aralık ayı sonuna kadar biz Invest Barter Kulübü üyelerimize %30 bir özel bir indirim tanımlamış olalım.
Tüm seanslarımız için geçerli değil mi?
Evet, bütün yani biz orada bir hizmet indirimi sağladığımız zaman bütün birimlerimizde yani liste fiyatlarında geçerli olur.
Ayırmıyoruz.
Herhangi bir sıkıntı olmaz. Ondan sonrasına da bakarız.
Tamam, çok iyi. Ben bunu toparlayayım. Sevgili dostlar, Ahmet Bey bugün gerçekten bizi şaşırttı. <laughs> Oldukça keyifli bir sohbetti ve güzel bir indirim aldık. Kendisi Invest Barter üyelerine bu yıl sonuna kadar geçerli olmak üzere tüm seanslarda %30 indirim yapmayı taahhüt etti. İnşallah siz de faydalanırsınız. Bereketli olsun inşallah Ahmet Bey.
İnşallah. Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz çok keyif aldık, mutlu olduk.
Aynı şekilde.
İyi ağırlandık. Güzel şeyler söylediniz. Ama o özellikle sosyal sorumluluk kısmını ayrıca size bir özel bir gündemde bir yemekte konuşmak isteriz.
Olur. Kesinlikle.
Konuşup onu şekillendirelim, ilk fırsatta hayata geçirelim.
Bununla ilgili aynen mutlaka adını koyalım, bir randevulaşalım Hüseyin Bey, onu bir netleştirelim.
Tabii.
Çünkü biz Aralık ayı itibariyle bu anlamda faaliyete geçiyoruz. Hatta şu anda geçtik. Yapacağımız şeyleri somutlaştıralım ki arkadaşlar da çalışmalarına başlasınlar.
İlk fırsatta bir araya gelelim, bunu şekillendirelim inşallah.
Olur.
Nasip olursa. Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederiz Ahmet.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Her zaman bekleriz. Sağ olun.
Sağ olun. Sevgili dostlar, bugünkü pazar söyleşimiz Evreka Psikoloji kurucusu Ahmed Yasin ULUDAĞ Bey ile oldu. Kendisinin bu kıymetli zamanı bizimle ayırarak bu sohbeti gerçekleştirmesinden dolayı çok memnun kaldık. İnşallah bir dahaki pazar söyleşinde buluşmak üzere. Hepinize iyi günler diliyorum.